Mücadelenin ardından yanımda Türk Telekom takımın başarılı ismi Emre Öncü ile birlikteyiz. Emre abi, öncelikle tebrik edelim. Bugün yine galip çıkmayı başardınız. Aslına bakarsanız Türk Telekom'un alışagelmiş oyununu izleyemedik ama geriye düştüğünüz mücadeleden yine 3 puan ayırmayı başardınız. Bu sefer bizleri haklı çıkardınız. Sizleri tebrik etmek istiyorum. Maç hakkındaki görüşlerinizi alayım.
Öncelikle teşekkür ederiz. Akana takımını tebrik ediyoruz. Evet, mücadeleye biraz rotasyonla başladık. Eksiklerimiz de vardı. Dinlendirmek istediğimiz kişiler de vardı. Grubu ikinci sırada bitirdik. Meteksa'nın arkasında. Sizlerin de sıkça bahsettiği.
Evet.
Güzel bir mücadele oldu bizim için. Keyifliydi. Şimdi 16'ya bakacağız. Yarı finale bakacağız.
Finale bakacağız.
Finale bakacağız. Bunlar için belirli şeylerimiz var, planlarımız var. Hedefimiz tabii ki şampiyonluk. Bunu da sizlere de ve bütün Business Club ailesine göstermiş olduk.
Bunu kesinlikle öğrenmiş olduk.
Ya Türk Telekom olarak evet yeni bir takımız ama iyi hazırlandık. Bu turnuvada ilk senemiz olmamıza rağmen farkımızı gösterdik.
Gerçekten öyle.
Gruplardan ikinci olarak çıktık. Yani bütün takımlara başarılar diliyorum. Bundan sonraki mücadelelere daha iyi hazırlanacağız. Söyleyeceklerim bu kadar. İyi akşamlar diliyorum herkese.
Buradan bizleri Uygar Gülmez de dinliyor kenarda. Oradan bize sinsi sinsi de baksa. Gerçekten Türk Telekom mücadeleye harika başladı. Daha doğrusu gruplara harika başladı. <laughs> Bizleri haksız çıkarmayı başardınız. Sizleri gerçekten tebrik etmek istiyorum. Öncelikle Türk Telekom takımına, ardından sizlere kalan maçlarda ve şampiyonluk yolunda başarılar dileyelim.
Çok teşekkür ederim. Bu arada saatiniz çok dikkatimi çekti. <laughs> Hepinize teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Günün bir sonraki mücadelesinde görüşmek üzere.